Herkese hayırlı günler. Bugün de K F B sitesindeyiz. Kombi ve petek temizliği yapıyoruz. Şu anda kombimizi söktük. İçinden çıkan parça bu şekilde. Hepsi gördüğünüz üzere kirlenmiş. Çakmaklarımız, yollarımız ve içinin kilosu yine tıkalı. Kiloyu çıkartacağız. Böyle temizleme bakımlarını yapıp müşterimize teslim edeceğiz. Evet, kilomuzu çıkarttık. İçi bu şekilde. Alt tıkalı. Gördüğünüz üzere içinde pislikler var. Lütfen her iki sene bir kombi bakımımızı yaptıralım. Buyurun. sıfır beş yüz otuz sekiz altı yüz elli iki kırk dokuz seksen. Gördüğünüz üzere içinden böyle. Lütfen her iki sene bir kombi bakımımızı yaptıralım. Hala çıkıyor. Evet, görüyorsunuz. sıfır beş otuz sekiz altı yüz elli iki kırk dokuz seksen Şahin Bey Gaziantep. Lütfen Akkuş YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Herkese hayırlı günler. Evet, kazağımızı yıkadık, gördüğünüz gibi içi tertemiz. Bu şekilde. İçi bu şekilde. İçten bu şekilde temizledik. Müşterimize teslim edeceğiz. Kombimizin içinden çıkan parçalar. Görüyorsunuz. Lütfen her iki sene bir kombi bakımı petek temizliği yaptıralım. Evet, kombimizin havası bitmiş. Bu şekilde havasını basıyoruz. Böyle arkasından böyle tankımız var. Burada hava basılacak. Lütfen her iki sene bir havasını bastıralım. Kombicinin bazı arkadaşlar basmıyor. Ver.
Bas. Normalde bundan yani nasıl diyelim bir ile bir buçuk litre su çıkar. Yani kendi tarafından. Veyahut da bir su bardağı çıkar en fazla diyelim. Ama şu anda gördüğünüz üzere kova doluyor. Şu anda bitti. Şu anda suyumuz bitti. Tank delik mi sağlam diye kontrol edeceğiz. Tank delikse buradan bastığımız havalar çıkar. Böyle lüp lüp diye yani içinden baloncuklar çıkar. Gördüğünüz üzere şu anda suyumuz var ama baloncuk falan yok. Tank sağlam, sadece havası bitmiş. Havasını tamamlıyoruz. Tamam. Evet, şu anda yoğuşma giderini de temizledik. Takıyoruz. Bu şekilde. Evet, kombimizin bakımını yaptık. Şu anda çalıştığı durumda. Yeşil alevimiz, kırmızı alevimiz, ekranımız şu anda petiklerde çalıştığı durumda müşteri teslim ediyor. Bakın. Çalıştığı durumda müşteri teslim ediyoruz. sıfır beş otuz sekiz altı yüz elli iki kırk dokuz seksen Şahinbey Gaziantep. Herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar K F B sitesinden. Şu anda yoğuşmaya girdi cihazımız. Şu anda yoğuşmasını yapıyor. Kapat.